Merhaba Belkıs Hanım, nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Hoş geldiniz.
Ne? Hoş bulduk. Yani sizinle buluşmaktan, tekrar buluşmaktan çok mutluyuz.
Benim için çok büyük zevk.
Şeydi. Ee, öncelikle size şey projemize katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Rica ederim, heyecanlandım.
<laughs> Biz de heyecanlıyız.
Teşekkür ederiz.
Açıkçası sizin bir benzerinizi yaratmak çabası bizim için çok hani gurur verici şeylerden biri.
Bakalım inşallah.
Şeydi. Şimdi sizin yaşam öykünüzü ve hani meslek hayatınızı çeviri bilimciler hem çevirilerinizin okuru hem de hem dinleyicisi hem araştırmacısı olarak yakından tanıyor. Ee, bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Türkiye'nin ilk sözlü çevirmenlerinden biri oldunuz. Ardından bin dokuz yüz yetmiş birde kitap çevirmenliğine başladınız. Sözlü çeviri ile yazılı çeviri arasındaki ilişkiyi yani nasıl kurdunuz? Ee, sizce sözlü çevirmenlik deneyim, eğitiminiz, deneyiminiz yazılı çevirmenliği etkiledi mi? Hani örneğin hatta bir sohbetimizde anlatmıştınız. Alvin Toffler'a daha önce kitabını çevirdiğiniz, e, yazara sözlü çevirmenlik yaptığınız bir durum olmuş. Hani onu yaptığınız zaman hani onun kitaplarını çevirmeniz nasıl bir, e, katkıda bulundu gibi soru.
Şöyle, evvela ben sözlü çevirmedim Toffler'ı. Kitabını çevirdim.
Evet.
Ondan sonra e, Türkiye'ye geldi de konuşmacı olarak. E, ve o toplantıya ben rastlayınca tesadüfen e, çevirmen olarak başka arkadaşımız da gidiyor olabilirdi ama ben rastladım. Tabii çok iyi bir tesadüf bu. Çünkü adamı biliyorum. Ne yazmış, fikri nedir? E, biliyorum. Aşağı yukarı kelimelerini, kelim, yani hangi kelimeler sürpriz bir kelime çıkmayacağını karşıma biliyorum. E, bir cümleye başladığı zaman sonunda ne diyeceğini biliyorum. Bunlar çok büyük avantaj sözlü çeviride. Yazarı tanıyor olmak, yani konuşucuyu tanıyor olmak, daha evvel yazar olarak tanımış olmak. Bu çok iyi bir avantaj. Ama önce adamı tercüme etseydim bir konferansta, sonra kitabını çevirsem hiç unutulmuş gitmiş olur. Çünkü sözlü çeviri konferansta yapıyorsunuz, akşam mikrofonu kapattınız mı bitmiştir. Orada konuşulanları da unutursunuz. Ancak hayatınızda çok sizi ilgilendirmiş bir konu konuşulmuşsa, o konuda ne söylediğini belki hatırlar, sonra sohbetlerinizde arkadaşlarınıza anlatırsınız. Yoksa toplantı bitti, konu bitti. Böyle olur ekseri.
Öyleyse yani ağırlıkla hani o şeyi çeviri yaparken, Alvin Toffler'ı çevirirken kitap çevirisi deneyiminiz sizde etkiledi.
Etkiledi tabii ki.
Etkiledi.
Yani o yazarı tanıyor olmak çok iyi. Yahut da bir konuşmacı defalarca Türkiye'ye gelmiştir. Hep ben rastlamışımdır. E, o zaman aynı şey. Yazarı, yani konuşucuyu tanıyorsunuz. Aşağı yukarı ne diyeceğini biliyorsunuz. Bir espri yapıyorsa onu sezebiliyorsunuz. Kendinizi hazırlıyorsunuz. Kaçırmayabiliyorsunuz. İşte böyle. O böyle avantajları var tabii.
İki kimlikli bir çevirmensiniz aslında. Hem sözlü hem yazılı çevirmen. İkisinde de teknolojinin gelişimine hani tanık oldunuz, şey yapıyorsunuz. Sizce yani artık makinelerle, bilgisayarlarla çevirmenin ilişkisi nasıl olacak? Makinelerin çeviri yapabileceğine inanabiliyor musunuz?
İnanıyorum sonunda olacaktır gayet tabii.
Şey, sonunda olacak.
Yani sadece tercümanların, çevirmenlerin mesleği elinden alınacak değil, herkesinki alınacak. E bunu da engellemeye de imkan yok. Yapılsın. Bir an evvel ilerlerse iyileşmesi de daha çabuk olur. Yani kalitesi artar. Makine daha akıllanır. Belki gülmeyi öğrenir, espri anlamayı öğrenir. E, işler daha hoşlaşır belki.
Peki bugünün he,
Çünkü makine değil, mekanik lafı size ne hatırlatıyor? Mekanik. Taka taka taka.
evet, hep aynı şey.
Öyle olmamalı hayat. Biraz gülümseme olmalı içerisinde. İşte o da sizin çalışmalarınızın sonunda herhalde o noktaya kadar gelinir.
Peki o zaman bugünkü hani insan çevirmenler hangi rolde olacaklar o zaman sizce?
Başka meslekte yeni yeni meslekler doğuyor.
Baş, ha. Ama yine bu şey çeviri alanında mı yoksa tamamen bunu bırakarak mı?
Başka sevdiği, başka, bu da olabilir ama nasıl yapar bilmiyorum. Belki makinenin üzerinde çalışır. Sizin makinenin.
Hı.
Ne bileyim ben, çeşit çeşit meslek var. Herkesin bir tek alanda değildir şeyisi, eğilimleri.
Evet. Yani dolayısıyla mesleğe işte sabit olarak bakmıyorsun. Yani çevirmen olmak zorunda değil.
Yok.
Başka bir şey olur öyle bir durumda diye bakıyorsunuz.
Tabii başka bir şey olur. Yeni meslekler türüyor.
Evet. Peki. Yani böyle aslında bir konuşmamızda şey Moby Dick makineyle çevrilebilir hani demiştiniz.
Ha, onu şundan dolayı dedim.
Hiç
E, Melville gibi yazar hile, hilesiz konuşur. Yani demek istiyorum ki ne diyorsa onu diyor. Fırtına kopuyor, dalga kabarıyor, balık şöyle yapıyor filan. Hep gerçek, e, gerçeği anlatıyor size. Bir Mark Twain değil. Bir Mark Twain kalkıyor bir lafın arasına bir E, bir şey saklıyor. Altına bir espri saklıyor. Onu oradan sezip aktarmak gerekiyor. Böyle fırıldakları var. Böyle bir takım e, ne bileyim gizli espriler, iki anlamlı kelimeler üstüne kurulmuş bir şeyler falan, bir takım hileleri var bazı yazarların. Melville'de öyle bir şey yok ki. Moby Dick'i tabii çevirir makine. Daha kolay çevirir demek istiyorum. Dümdüz anlatı var. O da onu yapabilir. Umarım daha çabuk yapar. Ama dediğim gibi Mark Twain mesela. Yani aklıma gelen bir tanesi.
Peki o zaman yani teşekkürler. Şimdi bu hani projemiz başarılı olur da sizin üslubunuzu yakalayıp makineye öğretmeyi başarır.
Benim üslubum yok.
Hani şey umarım vardır diye düşünüyorum.
Ya umarım yoktur.
<laughs>
Umarım yok. Benim üslubum nasıl, ne hakla karışır? Adam çalışmış, bir eser yapmış ya da kadın. Bir eser meydana getirmiş. Ben onu yorumluyorum. Hayır, yorumlamıyorsun. Aynen yansıtman lazım. Ben onu aynen yansıtmıyorum da kendimden de bir şey katıyorum. Ya kabul etmiyorum. Çeviri öyle değil benim indimde. Tıpkısı olmalı. Şu kitabı okumuşsa o kitabı okumuş olmalı o kişi. Kendi ülkesinde vaktiyle çıktığı zamanki okur nasıl okumuşsa bu da aynısını okumalı. O kitap olmalı. E, bir şeyler yaparsanız o, o kitap olmaz.
Biz şu an metinlerinizi işliyoruz ve belki de sizin bir söyleyiş tarzınız ortaya çıkacak. Yani tamam, kaynak metni değiştirme tabii.
E, konuşuş biçimim var. Herkesin bir konuşuş biçimi var. Ama yazarken ben bunu adamın kitabına niye sokayım? Kendi kitabımı yazarım. Oraya korum kendi üslubumu istediğim gibi. Yazar olmak için giriş sınavı yok. Açık. Rahat rahat herkes bir kitap yazabilir yani. Beş kitap yazabilir. Ne bileyim ben.
Belkıs Hanım, siz üslubum yok dediniz çevirilerimde ama biz başka bir çevirmen olan Nihal Yeğinobalı'nın eserlerini inceliyoruz. Bütünce yazılım araçlarıyla ve bununla eğittiğimiz makine çevirisi modelleri var. Biz Nihal Hanım'ın çevirilerini makineye yaptırdığımızda normal jenerik bir makine çevirisi uzun cümleyi aynı uzunlukta tutarken Nihal Yeğinobalı'nın metinleriyle eğittiğimiz makine çevirisi modeli Nihal Yeğinobalı gibi cümleleri bölme yönünde kararlar alıyor kendi başına.
Hmm. Ben de bölerim. Uzun cümle e, bazen olmuyor Türkçe'ye çevirirken sarkıyor. E, sarkmasın diye ben cümleyi kesmekte bir sakınca görmüyorum. Öyle şekli şeylere bağlı değilim ben.
Anladım.
Ben kitabın bütününe, ruhuna, e, tabii ki okur tarafından kolay anlaşılabilirliğine, okurun kolay anlaması esas, yoksa niye yapıyoruz ki çeviri?
Hı.
E, Bunlara bağlıyım. Ben de bölerim.
Yani biz bunu bir bakıma üslup özelliği olarak da nitelendirdiğimiz için aslında.
Uzun cümleyi bölebilirim. Bunda bir mahsur yok. Bunu, bunu kendim yani yazara bir ihanet etmişim gibi de görmem.
Anladım.
Yani o kitap öyle olursa Türkçe olur zaten diye düşünerek yapıyorum.
Hı hı.
Bölerim.
Anladım.
Haklı bence.
Evet.
Makine haksız.
Peki sözlü çevirinin geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz? Teknoloji sözlü çeviride nasıl bir rol oynayacak sizce?
Bence e, edebi çeviriden daha çabuk konferans çevirileri, sözlü çeviriler makineleşebilir.
Neden?
Çünkü orada daha düz, daha verilere dayalı, olaylara dayalı e, fikirler konuşulmakta. E, edebi çeviride ise bir takım kelime oyunları, bir takım mananın içine gizlenmiş alt manalar, bir takım gizlenmiş espriler, kıvraklıklar filan var. Onlara makinenin hiç ulaşamaz demiyorum. Makine bizden akıllı olacak tabii ki sonunda. Ama e, daha uzun sürer gibi geliyor.
Peki sizce em, bir süre öngörebiliyor musunuz? İşte sözlü çeviride hiç öngöremiyorsunuz.
Yok canım. Hayır. Nereden bilebilirim onu? E, aslında bu makineyle uğraşan arkadaşlar öngörü verebilir.
Çok uzak gelecekte mi sizce?
Ben görmeyeceğim, o kesin.
İnşallah görürsünüz siz de.